Gelme! No, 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 no.
İmara aykırı değişiklik tespit edilen binalarla ilgili yirmi dört kişi tutuklandı. Hırsızlık ve yağma gibi suçlar işleyen yüz yirmi dört şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Deprem bölgesindeki soruşturmalar sürüyor. on ili etkileyen depremlerde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik tespit edilen binalarla ilgili başsavcılıklar resen soruşturma başlattı. Soruşturmalarda iki yüz yirmi bir zanlının sorumlulukları tespit edildi. Şüphelilerden yirmi dördü çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. on bir şüpheli hakkında adli kontrole hükmedildi. Ayrıca beş şüpheli hakkında yakalama kararı, elli dört kişi hakkında da gözaltı talimatı verildi. Bina yapımında kusuru bulunan altmış kişi hala gözaltında. Gözaltı kararı verilen şahıslardan onunun hayatta olmadığı belirlendi. Yapılan incelemelerde beş zanlının ise yurt dışında olduğu tespit edildi. on beş şüpheli de ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Depremler sonrası bölgede yaşanan hırsızlık, yağma ve nitelikli dolandırıcılık olayları ile ilgili de harekete geçildi. Bölgede gerçekleşen üç yüz dokuz olayla ilgili iki yüz beş şüpheli tespit edildi. Bu şüphelilerden yüz yirmi dördü tutuklandı, yirmi beşi ise adli kontrolle serbest bırakıldı.